Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kayısılı cevizli bir kurabiye yapacağım. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Misafirlerim de çok seviyor. Hem besleyici de çok güzel oluyor. Burada akşamdan yıkadığım, suda beklettiğim bir kase kayısım var. Şimdi bunları çok küçük bir şekilde doğrayacağım. Bir çay bardağı cevizim var. Bir çay bardağı da kayısı reçelinin şerbeti var. Onun içine ilave edeceğim. Tarçınım olacak, pudra şekerim, iki adet yumurtam, unum ve nişastam olacak. Bir çay bardağı sıvı yağ, yüz elli gram kadar da margarinim olacak. Şimdi doğramaya önce başlıyorum. Çok küçük doğramamız gerekiyor. Şöyle birkaç tane doğrayıp sizinle size göstermek istiyorum. Bayağı bir küçük olacak. Güzel yumuşadı kayısılar. Gördüğünüz gibi o kadar küçük doğradım ki bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Yağımızı kasemize aldım. Şimdi iki yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettim. Bunu önce bir eriteceğim. Bir adet yumurtanın sarısını kaseye aldım. Beyazını dışında bıraktım. Ona batıracağız. Kurabiyemizi yaptıktan sonra yumurta akına batırıp şekeri tarçına bulayacağız. Şimdi ikinci yumurtamızı kırıyorum. Burada bir çay bardağı sütümüz var. Sütümüzü de ilave ettim. Kurabiyeye süt çok güzel yakışıyor. İçi yumuşak, dışı gevrek oluyor. Harika bir kurabiye oluyor. Hem besleyici.
Şimdi burada kayısı reçelinin şerbeti var. Bunu da ilave ettim. Bu güzel kokmasını ve daha içinin akışkan olmasını sağlıyor. Şimdi bir dolu dolu yemek kaşığı nişastam var. Bunu ilave ettim. Kabartma tozunu, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir çay bardağı zeytinyağı, pardon ceviz, zeytinyağı nereden çıktı? Bir kase kayısı, doğradığım kayısıyı ilave ettim. Burada üç su bardağı unum var. Bunun bir miktarı kontrollü bir şekilde alacağım. Çünkü içinin harcı, cevizi, kayısısı fazla. Onun için çok fazla un gitmeyecektir. Bir yemek kaşığı da nişasta ilave ettik. Mısır nişastası. Ama bu üç bardağı şu anda ilave ettim. Yarım su bardağı tekrar ilave ettim. Toplamda şu ana kadar üç buçuk su bardağı un ilave etmiş oldum. dört su bardağı un kullandım. Ele yapışan bir hamur. Çünkü daha koyu yaparsam içindeki kayısı falan da sıkışacaktır. Bu büyüklükte koparıyorum. Önce borcama diziyorum. Daha sonra yumurta, yumurta akına bulayıp tarçınlı şekere bulayıp tepsiye dizeceğim. Çok büyük boy yapmıyorum. Çok küçük de değil, orta boy. Gördüğünüz gibi elime yapışıyor. Bunun içerisinde kayısı reçelinin şerbeti ve süt olduğu için yapışıyor. Biraz da yumuşak tuttum hamuru. Kurabiyemiz daha da güzel olsun istiyorum.
Önce borcama diziyorum. Tarçın, bir tatlı kaşığı tarçın var. iki yemek kaşığı da toz şeker ilave ettim. Şimdi artık yumurta akına batırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yumurta akına batırıp da bu şekere batırdığımız zaman dışı çok güzel çıtır oluyor, içi de yumuşacık oluyor. Masa biraz küçük geliyor. Bu şekilde devam ediyorum. Kurabiyemiz hazır. Bayağı da bir bereketli oldu, bir tepsi oldu. yirmi dokuz adet çıktı ama orta boy, küçük değil. yüz seksen derecede fırın ısındı. Şimdi yirmi beş otuz dakika pişirmeye fırına veriyorum. Pişti. Tam otuz dakikada pişti ama şahane oldu. Öyle güzel kokuyor ki misler gibi. Kurabiyemiz soğudu. Şimdi bir içine bir bakalım. Dışı gevrek, içi yumuşacık. Harika bir kurabiye. Çok güzel. Yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.